Evet, biz ülke ve millet olarak, siyasi iktidar partisinin yöneticileri olarak da sınırlarımızın ötesindeki bir kısım zulümleri, bir kısım hak ihlallerini dile getiriyoruz. Ama ülkemizdeki hak ihlallerine karşı yükseltilen küçücük bir sese tahammül edemiyoruz. Evet, sınırlarımızın dışındaki bazı iktidarların insanların ekmeğine, hakkına, özgürlüğüne, gaspına ses çıkartıyoruz. Ama ülkemizde küçücük ses yükseltmelere karşı adaleti bir kılıç olarak kullanıyoruz ya da kendi iktidarımızın insanları ekmeğinden ve işinden uzaklaştırmasına bahaneler üretiyoruz. İsrail zulmünü kınıyoruz ama ülkemizde İsrail'in zulmünü kınayan ve devam eden ticareti protesto eden insanları cezaevine sokmayı, sorgulamayı normal görür hale geliyor. Bu girdaptan çıkmamız lazım. Değerli arkadaşlar, değerli bakanım, 8 yıl oldu ya, 8 yıl. Bu kanun hükmünde kararnameyle binlerce, on binlerce insanımız işinden, aşından edildi. Mümtazer Türköne'nin dediği gibi bir harar oluşturuldu. İçine suçlu, suçsuz her şey bocalandı. 8 yıldır büyük mağduriyetler yaşıyor. Her apartmanda, her evde bu insanlarımızdan var. Bizim çevremizde bir varsa sizin çevrenizde onlarcası var. Ne zaman bu derde derman olacağız? Ne zaman bu meseleyle ilgili esaslı bir adım atacağız? Bu sürdürülebilir bir şey değil. Ahu figan almış başını gidiyor. Ben sözlerimi şöyle tamamlamak isterim. Önce adalet ve ahlak. Herkes için adalet ve ahlak. Her daim adalet ve ahlak diyorum ve sözlerimi birçoğunuzun bildiği merhum Aliye İzzetbegoviç'in şu sözleriyle bitiriyorum. İktidara gelirseniz hal ve hareketlerinize dikkat edin. Kibirli olmayın. Kendinizi beğenmişlik etmeyin. Size ait olmayan şeyleri almayın. Güçsüzlere yardım edin ve ahlak kurallarına uyun. Unutmayın ki sonsuz iktidar yoktur. Her iktidar geçicidir ve herkes er veya geç önce milletin ve nihayet Allah'ın önünde hesap verecek. Evet, sonsuz iktidar yoktur. Herkes er veya geç hesap verecektir. Adaletten şaşmamak dileğiyle genel kurulu saygıyla selamlıyorum.